Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bir börek tarifi hazırladım. Bu böreğin özelliği dilim dilim hazırlanıyor olması. Sunumu ve lezzetiyle muhteşem bir tarif. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Tarife öncelikle iç harcını hazırlamakla başlıyorum. üç adet büyük boy patatesi güzelce soyduktan sonra doğruyorum. Doğradıktan sonra patatesin nişastasının çıkması için bir defa sudan geçiriyorum ve yıkıyorum. Daha sonra patatesleri kaynatacağım tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine aynı seviyede su ekleyip ocağa kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan katlarımıza süreceğimiz sosu hazırlıyorum. Kabımın içerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz mililitre, bir adet yumurta ve dört yemek kaşığı yoğurdu ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra içerisine bir şişe maden suyu ilave ediyorum ve bir paket kabartma tozu ekleyerek sosumu hazır hale getiriyorum. Ara katları için sosumuz hazır. Hemen kenara alıyorum. Kısa bir sürede patateslerimiz haşlandı. İnce olacak şekilde eziyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı süt, bir su bardağı beyaz peynir, İsterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. yedi sekiz dal ince kıyılmış maydanoz ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Dilerseniz bu tarifi sadece peynirli olarak da yapabilirsiniz. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Patatesli iç harcımız da hazır. Hemen böreğimizin yapımına başlıyorum. Bu tarif için toplamda dört adet yufka kullanıyorum. İlk yufkamı masaya serdikten sonra hazırlamış olduğum sostan dört beş kaşık gezdiriyorum. Sosun her tarafa gelmesi için bir fırça yardımıyla sürüyorum. İlk yufkanın sosunu sürdükten sonra ikinci yufkayı da serip aynı şekilde hazırlıyorum.
Daha sonra üçüncü katı da aynı şekilde hazırlıyorum. Son yufkayı da serdikten sonra sosun tamamını döküyorum, her tarafına sürüyorum. Daha sonra iç harcımı her tarafa gelecek şekilde güzelce dağıtıyorum. Ve sonrasında spatula ile bastırarak düzeltiyorum. Böreği rulo şeklinde yapacağımız için öncelikle yan kenarlarını katlıyorum. Daha sonra da uç kısımlarını katlayarak rulo haline getiriyorum. Böreği dondurucuda bekleteceğim için ortadan ikiye kesip uygun bir tepsiye yerleştiriyorum ve dolapta donana kadar bekletiyorum. Toplamda bir iki saatte donmuş olacaktır. bir iki saatin sonunda böreğimiz dondu. Tamamen donmuş halde değil. Rahatça kesebileceğimiz kıvama geldi. Hemen börekleri alıp dilimlemeye başlıyorum. Birer parmak kalınlığında olacak şekilde dilimliyorum. Gördüğünüz gibi donmuş oldukları için rahat şekilde dilimleyebiliyorsunuz. Kesmiş olduğum börekleri hemen tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirdiğim börekleri bugün pişireceğim. Daha sonra da kalanları buzdolabında muhafaza etmek için buzdolabı poşetine yerleştiriyorum ve dondurucuya kaldırıyorum. Siz de fazla fazla yaparak dondurucuya kaldırabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuzda donmuş halde üzerine yumurta ve sosundan sürerek fırınlayabilirsiniz. Dilim böreklerimizin üzerine sürmek için kasenin içerisine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurt ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Ve böreklerin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Güzelce pembeleşmesi için yan kenarlarına da sürmeyi ihmal etmeyelim.
Dilim böreklerimiz fırına girmeye hazır. iki yüz derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirmeye gönderiyorum. Böreklerimiz fırından çıktı. Çok güzel şekilde pembeleşmişler. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizlerle sunumunu paylaşmak istiyorum. Böreklerimin ilk sıcaklığı çıktı. Gördüğünüz gibi rahat şekilde alabiliyorsunuz. Çok güzel piştiler. Çok pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Sunumu ve lezzetiyle eminim ki sizler de beğeneceksinizdir. Yumuşacık bir börek oldu. İsterseniz damak zevkinize göre kıymalı veya peynirli de yapabilirsiniz. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.